Bugün Minecraft'ta tüm yasaklanmış eşyaları toplayacağız. Tüm yasaklanmış blokları. Aynen öyle. Zing. Şimdi arkadaşlar şöyle ki Minecraft'ta toplayamadığınız belli bloklar var. İşte ne bileyim mesela glitch bloğu. Bunu kimse bilmez. Yani ne bileyim bariyer var. Bunları gomutsuz yani alamazsınız. Bu yasaktır. Fakat bu yaptığımız
Şakalık seviyesi.
artık bunlara erişimimiz var ve bunların özel güçleri de var. Şimdi şurada bir tane dayı var. Dayı ne yapayım? Oğlum bu dayının tip bakayım. Oğlum bu bir tanıdık geldi he. Bu Emre abi. <laughs> Şimdi bir saniye bir bakayım. Zıplamayı dene. 2 saniye havada kal. Şimdi bir dakika. 2 saniye havada kalacağız ama. Bir dakika. 1 2. Tamam, en azından böyle olmadığını anlamış oldum. <laughs> Tamam, şimdi ne yapacağım? Bir de 2 saniye havada kalacaksam 1 2 diye kalmam lazım. Ve bunun için bize acil blok lazım. Hemen hızlısından bir tık kasalım. Ne demişler? Evi kökten neyse devam. <laughs> Şimdi 2 saniye havada durabilmem için muhtemelen biraz fazla şey yapmam lazım. Yukarı çıkmam lazım. Yani bu kadar yeterli diye tahmin edeyim. İnşallah yeterli. Şimdi buraya kadar çıktık ama bakalım 2 saniye durabileceğiz mi? 2 saniye durursak biz şu illegal herhangi bir eşyaya sahip olacağız. Bu bize görevler verecek. Çakal Carlos. Haydi bismillah. Bak atlayacağım. 1, 2.
Çok basit bir görev ne?
Oğlum şalkır geldi. Bir dakika dur. Şalkır kutusu. Allah. Oğlum ne kadar tatlısın sen. Oy. Yiyebilek. Tamam bir dakika. Dur şimdi. Şimdi bir yiyelim. Oo. Abi yükselme. Ben şimdi yükselmesem. Az bir istediğim zaman olmuyor mu bu? Dur şurada ne olur. İndir artık, indir. Oh. Tamam. Sırada ne var? Doktor bey. Doktor amca. Oğlum tipi niye bu kadar tatlı senin? 5 çiçek topla. Ayıpsın Johnny. Oğlum işte hayattaki şansım arkadaşlar. 5 çiçek toplayacağım ve Minecraft'ta en kolay bulunan şey. Aa, benim şansım. Bir tane çiçek. <laughs> Aa varmış. Tamam bir dakika dur. Zeng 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 zeng. Oğlum bir de Hüsnü'yü saymadı herhalde. Zeng. Aha tamam. Ne geldi? Nakara çiçeği. Aa bu normalde alamayınız arkadaşlar. Benim bildiğim kadarıyla. Yeni sürümde aldıysa ben bilmeyeyim valla. <laughs> Gömçür bakayım. Rastgele ışınlı size. Yani en azından mesela düz dünyada lava düştünüz. Tak bir anda kurtulabilirsiniz. Böyle bir kârı olabilir. Öyle iyi yönlerden düşüneceğiniz yani. Şimdi sonra gel bakayım dayıoğlu. Başka başka ne görev? Cam yapabilir misin? Soruya bak. Yapabilirim de canım istemiyor. Önce bunu bir sormalıyım. <laughs>
Seni hiç alakadar etmez.
Zing. Son olarak bir kum alsak yeterli. Bir tane iki tane de olur. Hani maksat camsa yani. Tamam Johnny. Haydi oğlum ne olur. Ne olur güzel bir şey. Bekle dur bakayım ilk camımız bir olsun. Bu arada arkadaşlar bakın like istemeyeyim diye çakallık yapıyoruz. Bir like atın lan. Hayrına at bari. <laughs> Hemen camı alalım. Zing. Zing. End kristali. Okey. Okey gayet kafi. Oğlum bunu normalde alamayız değil mi? Yiyebilir. Oy yiyeyim lan. Bir dakika bir dakika. Buna güzel bir şey. End kristali normalde bu muhtemelen patlamalı bir şeydir. Rıfkı yavrucuğum. Oy patladı. Rıfkı Allah'a emanet canım. Tamam teşekkürler yardımın desteklerin için. Ya Johnny sana Johnny diyeceğim bundan sonra tamam mı? Johnny bana güzel bir şeyler ver. Allah rızası için artık ya. Johnny hadi oğlum. Johnny abone olmayı unutma. Bu sizi göre. Buna ben bir şey yapamam. Evet bekleyin. Bir abone olursanız artık. Bekleyin ben şu an yapabileceğim bir şey yok. Abone olmayı unutanlar için bu arada. Hani bir yoklayın belki siz de unutmuşsunuzdur. Geçen bir baktım bir arkadaş yazmış. Abi 2 senedir izleyeyim yeni abone oldum diye. Allah davul ezdi. <laughs> Oy bariyer. Oğlum bariyer normalde biliniz zaten. Şey yapamayız. Baksana oğlum baya bariyer bloğu. <laughs> Tamam bir dakika. Sakin ol ben. Bu ne işe yarıyor? Gel birlikte bakalım.
Oo. Oğlum bir dakika. Elim. Oğlum ben de görünmez olmuşum. Kanka bunlar bariyer. E ben de bariyerim. Sana dokunayım belki. Allah Allah ya. Ulan keşke bunu da bariyere <laughs> dönüştürseymiş. Oğlum X-ray gibi baya. Yani tek kötü yönü kıramayız arkadaşlar. Evet şu an görünmez olarak kırayım şu an. Daha doğrusu kırmaya çalışayım çünkü bariyer bloğunu kıramazsınız. Kırsak bariyer bloğu olmaz. <laughs> Oğlum bu ne ya? Kanka kafayı yiyeceğim şimdi ha. Kıramayayım ya, sinir oldum. Az bir dakika düşün, kırabilir miyim? Ya boşuna uğraşmaya gerek, ben bunu kıramam. Başka ne var Dr. Bey? Dr. Johnny. Hemen bakalım. Kendine bir ev yapabilirsin. Ben de yapabileceğimi bileyim. Bize yine odun lazım. Kendime gayet basit bir ev yapacağım ya. Johnny Doktor. Doktor Johnny. Gayet basit. Hemen buradan geldik. Bak şimdi size ne kadar professional bir şekilde hızlı ilk gün evi yapılır. Hemen onu göstereyim. Bak şimdi. Maksat kafanızı bir yere sokun, anladın mı? Bir de bunalmayın. Ha, burada kapı eksik, üst kat eksik. E ben şimdi bu evi direkt kendim sahiplensem bence daha mantıklıydı şu eve. Yani değil mi? Ne gerek vardı ki? Bu arada şuraya cam da koyacağım. Şimdi bu saatten sonra neyime yarar? Zınk, zınk. Şu an kendimle yarışayım. Niye böyle bir şey yaptım bir fikrim. Bir kürek yapsam çok daha basit olabilirdi her şey. Ama inatlaştım işte. Arada bir envantere bakayım. Görevi yaptık mı yapamadık mı <laughs> diye. Ne bitmez görevmiş. Bunalıma girdim. Bak gördün mü? Yeri de her tarafı da açık. Abi bir dakika. Bir burayı mı unuttuk cidden ya? Zınk tata. Bir dakika üstü unutmuşuz. He şimdi. Oğlum bir dakika bir dur lan, ben girecektim ya. Eyvallah kral. <laughs> Oy geldi tamam. Toprak yolumuz. Üçüncü slotumuza gelmiş. Bekle bunu da gömeceğiz. Bir dakika şimdi öncelikle bir düşünmem lazım. Şöyle bunu nerede yesem? Şöyle bir yiyebilirim sanki. Şurada bir yerde. Gömçür gitsin. Bunu sanki daha önce bilmemiz gerekiydi ya. Oğlum bunu bilseydik her şey çok daha farklı olabilirdi. Oğlum bu çok iyiymiş bu arada lan. Toprak yol bildiğiniz gibi şunu alamayınız arkadaşlar. Bak görün toprak olarak geliyor. O toprak yoldu ve çok iyiydi ama. Oğlum bu çok iyi lan. Minecraft'ta böyle bir şey getirsinler ya. Vallahi benim çok ihtiyacım var. Ne olur buradan Minecraft'ın yetkililerine sesleneyim. Ne olur ben vallahi çok ihtiyacım. Neyse tamam, Johnny Bey'de bir şey yok. Aynen tamam, Johnny Bey'in az dersine denk gel. Johnny Bey başka neyimiz var? Köylüyle takas yap. Her zaman. Her zaman Johnny Bey. Şimdi çiftçi köylüye bir bakayım. 22 tane havuç isteği. Çiftçi köylü çok şey isteyin Johnny. Seninle sıkıntı yaşayacağız gibi görünüyor. Bakayım şöyle bir. Bunu anca böyle yapabiliriz. Tamam. Bunları boşuna mı topladık lan? Hepsini.
1 hour later.
Bu arada hani böyle havadan çakallık yaptı falan sanmayın. Şimdi düşünüydüm çünkü. Böyle beni bir etiket etmeye çalışan bir tayfa var. Hani böyle her hareketimi sorguluyor. Onlara buradan selam olsun. Şey time set durulu. Bak ha, boş hareket ediyor yani. Haberiniz olsun. Onu da tekrardan belirteyim. Şimdi bir dakika. Gel buraya çiftçi köy. Oğlum ne yapayım? Buraya da mı çiftlik kuracaksın? Zing! Geldi. Tamam. Bir dakika dur şimdi. Bekle. Bunu nerede? Bunu da göm geçsin ya. Merak ettim dur. Bekle. Bana zümrüt verecek. Veya vallahi hiçbir şey hissedemem. Kafayı yiyeceğim şimdi. <laughs> Tamam göm geçsin. Oo. Oo beyler. Yok mu peki? Oğlum var ya bir zümrüt bloğu. Bak derin kaynak ama. Bir zümrüt bloğu ve şeyle ismini siz söyleyin. Toprak yol bloğunu ikisi hani iki tane envanterinde taşıyacaksın tamam mı? Köyü koyacaksın üstte tak diye koyacaksın şeyi köylülere. 6 tane birden çıkarıymış. Bitti gitti mis gibi. Tam 6 tane çıkardı. Saydım bu arada. Dr. Johnny. 5 zombi şamarla. Bu tam daha göremiş. Şimdi arkadaşlar yanına gerek yok. Geceyi kendim yaptım. <laughs> Ama zombiler neredesiniz? Gel buraya. Gel oğlum. Aslanım benim gel.
Bir. Say bunu say. Zenk bu bir. Ben öyle zombi ölecek Minecraft YouTuber'lerinden mi sandınız? <laughs> Diyeceğim de çok. Oğlum bir tane hardcore serim vardı. Çok eskiden Minecraft hardcore serisi yapıyordum. Bir tane bebek zombi yüzünden bitti. <laughs> Oo öldüm. Öldüm Emirkan. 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 Hem böyle şeyler de yaşanıyor evet maalesef ki. Başka yok mu lan? Bak şurada gördüm. Oo Johnny'nin oğlu. Bak tam şurada var. Arkamda iskelet var ama umursamıyorum şu an. Oo iki tane birden. Severiz. Pazara gittim bir tane. Eve geldim. 15 tane. Arkada ne oluyor oğlum? 4. Gel gel buraya gel. Gel buraya gel. Dayanamayayım. Zeng. Zeng. Oy spawner bloğu. Tamam bir dakika dur, spawner'ı aldık. Bir gündüz yiyeyim ama ya. Bir uyuyayım geleyim. Şimdi spawner bloğunu gömik. Haydi afiyet olsun. Bu ne? Oğlum bir dakika, yoksa bu düşündüğüm şey olabilir mi? Johnny bana bir iki tane daha versene lan. Şimdi evet 3 tane daha aldım arkadaşlar. Şimdi bir dakika bir şey deneyeceğim. Aa Enderman. Creeper. Kanka bu benim mi? Abi yapma.
Atma izmaritimi denize.
Oo Rıfkı'yla. Hayır! Rıfkı çocuğunu indirdin oğlum. Tamam Johnny. Şimdi sırada neyimiz var? Göster oğlum. Katman kayasına bas. Bunalıma girdim bak, katman kayasına aşağı kadar inmemiz lazım değil mi? Abi bu kadar da olmaz. Siz bu yaptığımı yapmayın. Oo sonunda. Bunalıma girdim. Tamam şimdi geri. Oo çıkamayacağız. Basit yöntem oğlum, anladım. Beyni kullan. Tamam katman kayamız da geldi. Şimdi katman kayamıza göm geçsin, afiyet bal şeker olsun. Oo ne oldu? Oo oğlum. Gittiğim her yeri katman kayası. Ana oğlum gidişe bak. Bir dakika lan. 18 17 saniye dur. Şimdi buraya şöyle bir şey yapmam lazım. Buraya sur çekeceğim. <laughs> Bu gücümü olabildiğince mantıklı bir şekilde kullanmaya çalışayım şu an. Anladın mı? En zekice hareket bu. Evet işte bu men. İşte bu. Oğlum bir dakika. Tamam. Hayır suya. Oğlum yemin ederim. Aa, bir an var ya zamanlamayı şaşırdım sandım. Vallahi yere düşeyim sandım he. Unuttuydum. <laughs> Johnny. Hayır. Enderman şamarlama. Okey man.
I'm so hızlı. Sev şunu.
Ben ne dedim? Gel lan buraya. Oo oo oo. Bir saniye man. Aa aa. Uy. End portalı bloğumuz da geldi. Göm geçsin abi, nereye gidelim? Oğlum hayır. Şu an bir yerleri gazıyım evet. Evet iyi ki böyle bir blok yokmuş. <laughs> Hiç üzülmedim. Başka bir şey ver Johnny. Zeng. Ametist bulabilir misin? Hareketi kes şimdi. Ben şuradan direkt ineyim. Burada bir yerde vardır. E tamam ametist bulduk da. Oo. Oğlum bir dakika, bununla mı yiyebileyim? Oo oğlum. Bu ne işe yarıyor? Oğlum oyunun başından beri boşuna uğraşıymış. İlk ametist bulup gitseymiş ya. Hep Johnny'nin yüzünden. <laughs> Biraz hızlı kırayım mı? Yani normal taş gibi ama yine iş yapıyor olsun ya. Ametist de iş yapıyor. Johnny başka ne var? Oyunu bozmayı dene. Çok basit. Şimdi oyun sizde kasacak. Kasayı demiş var. Bilerek yaptım, bilerek. Rahat ol. Bakayım gelmiş mi? Gelmemiş. Bekle. Oo kanka 10 FPS. E şimdi geldi mi? Oo gelmiş. Tamam bir de iki tane glitch var. Psikolojim bozuldu. Yemin ederim bak. <laughs> Tadım tuzum kaçtı. Yeni yedim. Glitch 2 mi? Şu an ne oluyor? Aa oğlum bir dakika, oyunu bozdu. Lan oğlum oyun bozuluyor ya. Kanka bu olmasın. Lan ben bunu istememiştim. Vallahi diyeyim istemedim. Kanka bu hiç iyi değil. Bu ne işe yarıyor? Aa bu da konuymuş. Şöyle üstüne oturalım. <laughs> Kanka bunu istememiştim ya. Neyse evet arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bütün yasaklanmış eşyaları topladık ve yedik. İlginç bir şekilde. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like'larınızı, yorumlarınızı, desteklerinizi bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Yoruldum. Allah'a emanet. Zınk ben kaçar.